Tamamdır efendim, hemen hallediyorum şimdi. Bunların var ya hemen içinden geçeceğim. Tertemiz yapacağım efendim.
Tamam tamam hemen hallet lan, işinden geçmeyeyim ben senin. Tamam tamam hemen hallet lan, vallahi kafanın üstüne şimdi vur indiririm ha.
Tamamdır efendim, tamamdır, hemen hallediyorum şimdi. Olamaz arkadaşlar, olamaz ya. Var ya dükkanımızdan dolduk. Ben anlamıyorum ki abicim, ben anlamıyorum ki. Bu dükkan benim üzere benim de arkadaşlar. Bir de kahveci dükkanı benim de. Allah, satmak durumunda kaldım borçlar yüzünden. Şimdi odun kesiyorum arkadaşlar, çünkü borçlarımı ödeyemedim. Hiçbir şekilde ödeyemedim arkadaşlar. Var ya, var 1 milyon yere borcum var arkadaş. Böyle bildiğiniz her yere bildiğiniz borcum var arkadaşlar. Nasıl ödeyeceğim bilmiyorum. Siz de hemen videoyu beğenmişseniz şu an videoyu benim ve kanalıma abone olun arkadaşlar. Hadi bakalım arkadaşlar. Bir de şu an videoyu benim ve kanalıma abone olun valla. Biz de şöyle şunları kıralım arkadaşlar. Hemen kıralım kıralım kıralım. Vallahi var ya arkadaşlar, iyice bir kırıp temizlememiz lazım. Şu fidanlarımızı da ekelim arkadaşlar. Şöyle vallahi şunları da koysak arkadaşlar. Nasıl altından kalkacağım bu kadar borcum bilmiyorum arkadaşlar.
Çalış lan çalış, Allah Allah. Çenen değil elin laf yapsın bakayım hadi.
Tamamdır efendim, tamamdır, kırıyorum ben hemen. Oo arkadaşlar, böyle çok sinirleniyorum, böyle patronun dövesim geliyor da ama neyse yani, ele muhtacız arkadaşlar, ele muhtacız yani. Hemen arkadaşlar şöyle şunu da koyduk, tamam, hemen şöyle şunu kıralım arkadaşlar. 38 iyi iyi, bir 64'lük yapsak hemen vallahi buradan bir 5 lira falan alsak gayet iyi olur arkadaşlar. Şöyle tamamdır, hemen böyle bunu kıralım. Oo bu ağaç bayağı büyükmüş arkadaşlar. Şöyle şunları kıralım o zaman hemen.
Lan biraz hızlı ol lan, vallahi kafanı indireceğim şimdi.
Tamam efendim, tamam, hemen hızlı oluyorum. Şöyle şurayı da kıralım arkadaşlar şöyle. Hadi bakalım kaç tane oldu. Oo iyi iyi arkadaşlar, bayağı şu an oldu neredeyse. Ama şunlar birazcık bak yukarıya şöyle düşüyor arkadaşlar. Bunlar benim param param abicim, para düşmesin. Şöyle fidanları alalım arkadaşlar. Fidanları da tekrar ekelim arkadaşlar. Maksat sıkıntı olmasın, böyle bol bol fidan ekelim yani.
Lan ormanı mı düşüneceğiz, parayı düşüneceğiz şimdi, Allah Allah, parayı düşüneceğiz.
Olmaz efendim yani, bizim lügatımızda öyle bir şey yok yani. Bunları var ya ekmek zorundayız, Allah Allah. Bunları kestiysek ekmek zorundayız ki her yer ağaçlansın arkadaşlar yani. Var ya ağaçlansın. Tamamdır, 51 tane oldu vallahi abicim, var ya 51 tane oldu. Size şöyle vereyim. Ne kadar verirsiniz acaba?
Oğlum elle bir tane lan, al lan şu parayı.
Hayır ya, hayır hayır. 2 lira ne abi? 2 lira ne, şaka mı yapıyorsun?
Vallahi şaka yapmıyorum, böyle oğlum, böyle çalışırsan böyle veririm.
Oo, tamam o zaman, tamam, yarın görüşürüz. Dükkandan dolduk, şeyden dolduk, 2 lira da para aldık arkadaşlar. Şaka gibi ya, şaka gibi. Ben çözemedim de bir dakika ya. Mahmut abinin dükkanı değil mi? Mahmut abi ne yapmış dükkana? Oha, araba almış. Dükkanını elmastan yapmış arkadaşlar. Kafası rahat tabii bunu. Nasıl yaptıysa var ya, nasıl yaptıysa. Onunla bir yanına uğramam lazım aslında. Kaan.
Vay ya abi sana çok kızgınım. Şu borçtan harçtan geçinmiyorum. Ahmet abinin dükkanını gördün mü?
Evet abicim gördüm de. Ya çalışıyorum abicim, al bak 2 lira param var, hepsini sana atayım. Vallahi başka param yok yani, çok çalışıyorum ödemek için borçlarımızı.
Vallahi bilmiyorum. Git ne yapıp ediyorsan para kazanıyorsan kazan, yoksa seni bu evde istemiyorum ben.
Abicim ev benim yani, nasıl istemiyorsun?
Yok abi istemiyorum Allah Allah. Git şuradan git Allah Allah. Para gelmeden para kazanmadan böyle gelmesen.
Tamam abim öyle olsun. Para kazanacağım. Vallahi şu Mahmut abiye sorayım, biraz bana borç versin arkadaşlar. Elmas bloklarının birisini bana verse hayatım kurtuluyor abicim.
Elmas bloklar niye kaplamış acaba? Ben anlamadım vallahi. Araya şöyle gidelim arkadaşlar. Abicim kolay gelsin.
Buyur lan buyur, hoş geldin. Nasıl yardımcı olayım sana?
Ya abi ooo, kameralar maramalar iyi şekil yapmışsın sen içeriği var ya, güzel olmuş. Abi borç para almaya gelmişim. Sen nasıl bu kadar zengin oldun?
Vallahi boş para falan veremem yeğenim ve bu bizim meslek sırrımız da. Yani sizin evinizin altında da bir şeyler olabilir ha.
Evimizin altında mı?
He yeğenim he, bak gel şimdi var ya bu şimdi çöpün oraya giriyorsun tamam mı? Çöpün oraya giriyorsun, çöpün altından giriyorsun, çöpün altına girip şehri çıkıyorsun.
Abi anlamadım. Çöpün altından giriyorsun, çöpün altından girip geri çıkıyorsun, çöpün altından geri giriyorsun yani.
He yeğenim la.
Abi anlamadım da çöpün altında gizli geçit mi var diyorsun?
He he öyle öyle öyle, aynen aynen ondan.
<laughs> Tamam tamam abi. Sağ olasın ya, sağ olasın. Vallahi bakalım arkadaşlar bir çaresine bakalım. Şu arabaya bakın arkadaşlar. Bizim de arabamız bırak. Baltamız bile bizim değil arkadaşlar. Baltamız patronun abi, benim baltam bile yok arkadaşlar, kendime ait. Vallahi Kaan burada beklesin arkadaşlar. Görelim bakalım şu çöpümüzün altında. Vallahi arkadaşlar gerçekten varmış, inanamıyorum. Şunu şöyle alalım arkadaşlar. Şöyle şunu bir koyalım şuraya. Vallahi gizli geçit var arkadaşlar. Ben burayı ilk defa görüyorum. Bu gizli geçit ne iş acaba? Allah birazcık dikkatli olalım arkadaşlar, korkuyorum. Bu ne ya?
Gel lan buraya gel.
Gel buraya gel.
Gel buraya çabuk gel.
Allah, bu ne arkadaşlar böyle ya? Allah Allah, tövbe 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 tövbe. Ha, tamam bunu da işini bitirdik. Valla burası iyi kalabalıkmış. Hoppala. Olay, ha, hayır. Arkadaşlar arkadaşlar çok kalabalık. Çok kalabalık. Olamaz. Olamaz arkadaşlar, olamaz. Çok kalabalık bunlar. Hemen kaç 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 kaç. Hemen kaç kaç kaç.
Gel buraya, gel buraya.
Geleceğim abicim, geleceğim. Allah Allah. Şöyle arkadaşlar şöyle yukarıdan yukarıdan şunları vurursam var ya. Yukarıdan yukarıdan şunları vurursam arkadaşlar. Tamam tamam tamam. Buradan demek ki para varmış arkadaşlar. Evimizin altında gizli geçit olduğunu ilk defa öğreniyorum. Bakalım kaç tane kalmış. Az kalmış arkadaşlar. Fazla da kalmamış açıkçası. Şöyle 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 şöyle. Tamam arkadaşlar, vallahi hepsini şu an vuruyorum arkadaşlar. Vuruyorum. Vuruyorum. Tamamdır. Tamam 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 arkadaşlar. Hepsini şimdi bitirdim. İki tane yer var arkadaşlar. Bir tane şurada şifre var arkadaşlar. Şifre isteyen yere girmemiz lazım. Şifreyi vallahi bilmiyoruz arkadaşlar. Şimdi kilitlemeyelim. Bu ne be? Bu garip bir şeymiş. Burada bir tane kaktüsten bir yer var. Burada böyle bir yer var arkadaşlar. İlk başta şuraya bir girelim. Bura ağaçlarla böyle yine bunlardan var da bunlar güçsüzmüş ya.
Gel buraya. Biz güçsüz değiliz, sen güçsüzsün.
Ben güçsüz değilim. Ben güçsüz değilim abicim. Şimdi para kazanacağız arkadaşlar. İnşallah para bulabiliriz yani. Para nerede valla? İyice aramamız lazım bizim. Allah Allah. Arkadaşlar arkadaşlar. Olamaz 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 olamaz. Tamam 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 tamam. Allah kaç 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 kaç. Olamaz. Allah tamam tamam tamam. Kaçtık kaçtık kaçtık. Bu ne ya?
Gel buraya, gel buraya.
<laughs> Gelmeyeceğim gelmeyeceğim. Gidin abicim, Allah Allah.
Hadi sen işini bitireceğiz şimdi, bitireceğiz.
Böyle bitirirsiniz abicim, böyle bitirirsiniz valla. Arkadaşlar bu kılıç, bu kılıç ne böyle? Valla bir tane de balta var. Valla arkadaşlar bu tek atıyoruz hepsini, çok iyi be. Ve balta da fena hızlı kırıyor arkadaşlar. Harbi fena hızlı kırıyor ve bize böyle şans ve acele efektleri vermiş arkadaşlar. Çok iyi. Bakalım bakalım yukarıda bir şey var mı arkadaşlar? Şöyle yukarıya bir çıktık.
Bu hızlı mı kırıyor? Bu vallahi biraz daha hızlı kırıyor arkadaşlar sanki diğerine kıyasla. Tamamdır. Şöyle bakalım arkadaşlar. Aa vallahi bir tane sandık var. Bir tane sandık var. Açalım bakalım. Bu ne arkadaşlar? İçinde iki tane kılıç var da. Benim kılıcım neyse şu an daha iyi arkadaşlar. Bunları kullanmayacağım. Şimdi burada şifre tarzı bir şey var mıydı ki? Biz göremedik arkadaşlar vallahi. Aa bak burada birisi daha var. Burada birisi daha var. Tamamdır arkadaşlar. Bunu da tek attık. Bakalım bir diğer tarafa gidelim arkadaşlar. Şöyle. Allah oyunum ne bu kadar kastı arkadaşlar. Çözemedim vallahi. Var ya şu kılıcı alsak böyle sakin sakin oynasak daha iyi olur arkadaşlar. Oyunun fena kasıyor. Hoppala şöyle şunu atladık. Şöyle şuradan atladık. Şöyle şuradan geçelim arkadaşlar. Şöyle bir dakika. Böyle diğer tarafa mı çıkıyoruz abicim? Hayır ya. Dur o zaman. Şöyle mi? Böyle de değilmiş. Bu ne arkadaşlar, ne kadar zor yapmışlar. Aa, hayır hayır hayır. Her yere diken koymuş adamlar. O zaman dur şöyleydi. Şuradan girdik. Buradan girdik böyle. Böyle buradan atladık. Tamam. Aha bulduk arkadaşlar. Gerçekten kitap ve tüy şifremiz 1111111 1'miş arkadaşlar. Tabii bu kadar basit şifre gerçekten koydunuz mu ya o kadar para için de para umarım vardır yani. Para yoksa felaket zeriz oluruz arkadaşlar yani. Tamamdır vallahi arkadaşlar. Şimdi bizim bu şifre şeyimiz neredeydi? Buradaydı arkadaşlar. Böyle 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 yaptık mı? Vallahi arkadaşlar burası çok sıkıntı. Burası çok sıkıntı ama ben bir parkur prosu olduğum için bize hiçbir sıkıntı çökmez arkadaşlar. Hoppala aynen öyle abicim. İçerisinde bir şey var mı? Burası da böyle lazerli mazerli bir yer arkadaşlar. Burada böyle basitçe bir geçtik mi? Vallahi basitçe geçtik. Aa burası çok güzelmiş arkadaşlar. Aa, tamam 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 tamam, sıkıntı yok. Burada bir tane daha kitap ve tüy var. Ne arkadaşlar, bu tuzakmış vallahi. Buna dikkat edelim. 23 23'müş arkadaşlar buranın şifresi de. Tamamdır vallahi. Hemen arkadaşlar şöyle şunları atalım. Tamamdır elimizden. Oo buralar vallahi sıkıntıymış abicim. Şuna baksanıza. Sahte çimen koymuşlar ya. Allah Allah. Bu ne abicim? Bu ne abicim böyle? Neyse tamamdır. Hemen şöyle 23 23 yaptık mı arkadaşlar? Aha. Vallahi arkadaşlar var ya burada bir tane daha var. Biraz burada biraz daha var da ben var ya özel kılıcımı alayım arkadaşlar. Biraz oyunum kasacak ama neyse vallahi oyunum çöküyor lan.
Gel buraya.
Abi gelmeyeceğim gelmeyeceğim, Allah Allah gelmeyeceğim. Şunu hemen elimizden atalım arkadaşlar. Vallahi oyunum biraz kendine geldi sonunda ve arkadaşlar inanamıyorum. Şuraya bakar mısınız? İnanılmaz bir yer. Şu sandığa bakın arkadaşlar. Oha. Arkadaşlar bu paralar ne böyle? Bu oha renkli elmaslar, rubiler. Arkadaşlar bu 64'lük elmas bloğu. Var ya biz fena zengin olduk. Biz fena zengin olduk arkadaşlar. Bu sandık bile çok para ediyor abicim. Bu sandık bile çok para ediyor yani. Biz bunu böyle alacağız. Böylece götüreceğiz şimdi ya. Hoppala şimdi şöyle 23 23 yazalım arkadaşlar. Şöyle var ya buraya hop bak şurada şöyle <laughs> tamam tamam atladık atladık. Şimdi böyle gideceğiz. Vallahi geldik arkadaşlar sonunda. Geldik sonunda. Bak Kaan burada bekliyor. Merhaba abicim.
Abi para bulmadan gelme dedim Allah Allah. Abi ne lan? Abi para mı buldun?
Aynen öyle abicim, al bakayım. İstediğin para olsun. Al al bak para, al bak böyle renkli kılıç, al para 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 al. İstediğin para olsun. Kalp kırmak da önemli mi be para? Al 64'lük elmas bul. Hepsi senin olsun.
Ya abi özür dileyim valla çok borcumuz var diye yapmıştım.
Yok vallahi ben bilmem Kaan, ben bilmem. Sen bana çok ayıp ettin abi. Sen bana çok ayıp ettin yani. İstediğin para olsun lan. Ha, paranın önemi var vallahi. Şimdi gideceğim dükkanı da alacağım arkadaşlar. Var ya şu kadar dükkanı almaya yeter sanırım. Aynen.
Şimdi gideceğim bir dükkanı alacağım. Al bu kadar para da senin olsun. Vallahi hepsi bana geldi ama neyse vallahi ben gidiyorum abicim. Şimdi dükkanımızı alacağız arkadaşlar. Şimdi dükkanımızı alacağız ve biz de dükkanımızı elmasla kaplayacağız arkadaşlar. Bir tane de böyle mükemmel bir araba alacağım abicim var ya. Abicim kolay gelsin.
Lan ne istiyorsun lan yine 2 lira için çalışmaya mı geldin?
Yok abicim ben bu benim güzel kahveci dükkanımı tekrardan senden almaya geldim. Şöyle paranı atayım tamam mı?
Lan oğlum bu ne lan, bu kadar parayı nereden buldun?
Sen sorgulama abicim. Dükkan yine benim oldu arkadaşlar. Bu dükkan yine benim. Seni de alalım buradan. Gidersen çok mutlu olurum.
Tamam lan gideyim hemen.
Vallahi arkadaşlar var ya dükkanımızı da aldık. Dükkanımızı da aldık. Çok iyi oldu arkadaşlar. Siz videoyu beğendiyseniz şu an videoyu benim kanalıma abone olun arkadaşlar. Vallahi çok güzel oldu da. Ben de elmasla kaplamak istiyorum arkadaşlar. Ben de böyle elmas yapacağım her yerine. Ve tata vallahi oldu arkadaşlar var ya. Burayı da ben elmasla kapladım. Bir tane de böyle güzelinden bir araba alacağım arkadaşlar. Kendime hayalimde kalan Porsche'yi alacağım arkadaşlar. Kendime Porsche alacağım böyle. Çok güzel böyle kırmızı bir Porsche alacağım. Böyle siyah alırım bilemiyorum. Neyse arkadaşlar videonun da burada sonuna geleyim size. Eğer videoyu beğendiyseniz arkadaşlar şu an kanalıma abone olmayı bildirimleri açın arkadaşlar. Hadi bakalım arkadaşlar. Öncelikle şu an kanalıma abone olmayı bildirimleri açın arkadaşlar. Sağa soldaki ışıklı onları tıklamayı unutmayın. Tıklasanız tıkla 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 tıkla. Vallahi arkadaşlar var ya Kaan kötü davrandı. Ama Mahmut abi Allah aşkına elimizden tuttu bize yardımcı oldu ve bize arkadaşlar tekrardan zengin olmayı başardık vallahi. Bu arada arkadaşlar siz videoyu beğenmişsiniz beğendiyseniz arkadaşlar sağ soldaki tıklamayı unutmayın. Sizi çok seviyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.